Merhaba arkadaşlar, ben coğrafya öğretmeni Ayşenur Doğan. Bugün sizinle onuncu sınıf tekrar kitabı coğrafya sorularını çözeceğiz. Birinci testimizden başlayalım. İlk konumuz dünyayı kaplayan örtü, bitkiler. Birinci soru, kurak ve yarı kurak alanlarda ormanlar tahrip edildiğinde kendilerini ya çok uzun sürede yeniler ya da hiç yenileyemez. Bu alanlarda orman yerine bazı ot formasyonları gelişme gösterir. Buna göre kurak ve yarı kurak alanlarda ormanların tahrip edilmesiyle oluşan ot formasyonu aşağıdakilerden hangisidir? E, maki Akdeniz ikliminin bitki örtüsüdür. E, garik, makinin tahribi sonucu oluşan e, bitki topluluklarına garik diyoruz. E, pseudomaki karışık yapraklı ormanların tahribi sonucu oluşan çalı formasyonuna verdiğimiz isim. E, savan ise tropikal iklimin e, bitki örtüsü. E, cevabımız D şıkkı antropojen bozkır. İkinci soru, defne, zakkum, delice, mersin, keçiboynuzu gibi çalılardan oluşan yaz kuraklığına dayanıklı bodur bitkilere maki denir. Buna göre harita üzerinde numaralan, numaralanan yerlerin hangisinde maki türlerine rastlanır? E, maki Akdeniz ikliminin bitki örtüsüdür. E, Akdeniz iklimi Akdeniz çevresi dışında e, Amerika'nın Defne, zakkum, delice, mersin, keçiboynuzu gibi çalılardan oluşan yaz kuraklığına dayanıklı bodur bitkilere maki denir. Buna göre harita üzerinde numaralanan yerlerin hangisinde maki, bitki, maki türlerine rastlanır? E, maki Akdeniz ikliminin bitki örtüsüdür. E, Akdeniz çevresi dışında e, Amerika'nın batı kıyılarında, e, yine Güney Amerika'nın batı kıyılarında, e, Avustralya'nın yine güneybatı kıyılarında ve e, Afrika'nın Kap bölgesinde e, Akdeniz iklimine rastlıyoruz ve maki türlerine rastlıyoruz. E, dolayısıyla cevabımız üçüncü şık C seçeneği. Türkiye ormanları, Türkiye ormanların kapladığı alan bakımından zengin olmasa da bulundurduğu bitki türleri sayısı bakımından dünyanın en zengin ülkelerinden biridir. Örneğin Avrupa kıtasında on beş bin tür bitki bulunurken Türkiye'de on iki binden fazla bitki türü bulunmaktadır. Türkiye'nin bitki türleri bakımından bu kadar zengin olması üzerinde aşağıda, aşağıda verilenlerden hangisi etkili olmamıştır? E, bulunduğu enlem değerin sıcaklık ile ilgisi olduğundan etkisi vardır. E, yer şekillerinin engebeli olmasının yine fazla bitki türü yetişmesinden etkisi vardır. E, iklim çeşitliliğinin fazla olması, iklim zaten direkt olarak bitki türleriyle e, alakalı olduğu için bunun da etkisi vardır. Toprak çeşitliliğinin fazla olmasının da yine bitki türleri üzerinde etkisi vardır. Ancak bulunduğu boylam değerinin e, bitki türleri üzerinde herhangi bir etkisi yoktur. E, cevabımız Edirne.
Dördüncü sorumuz bir harita sorusu. E, aşağıdaki haritada numaralı bazı bölgeler ve bu bölgelerde görülen bitki türlerine ait özellikler verilmiştir. Haritada numaralanmış yerlerle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? E, birinci bölgeye baktığımızda soğuğa dayanıklı yosunsu ve küçük otlardan oluşan tundralar. E, bu yanlış çünkü birinci bölge e, Grönland'ın iç kesimleri tamamen e, buzullarla kaplıdır. Herhangi bir toprak e, varlığı yoktur. Bundan dolayı e, yosunsu da olsa e, bir bitki yetişmesi söz konusu değildir. Cevabımız A şıkkı diyoruz. E, diğer şıklara bakarsak e, ikinci bölgede kuraklığa dayanıklı, su isteği az, kurakçıl otlar. E, evet, ikinci bölgemiz e, çöl bölgesi olduğundan e, bu bitkiler yetişebilir diyebiliriz. E, üçüncü bölge yeşil boyu, şey, yıl boyu yeşil kalan geniş yapraklı ormanlar. E, burası da ekvatoral bölge olduğu için geniş yapraklı ormanlar burada vardır. E, dördüncü bölge uzun boylu otlardan ve yer yer ağaçlardan oluşan savanlar. Evet, dördüncü bölgemizde e, tropikal bölge ve tropikal iklimden etkilendiği için savanlar mevcuttur. E, beşinci bölgemizde Akdeniz ikliminin hakim olduğu bir yer ve dolayısıyla e, bodur çalılardan oluşan makiler vardır. Cevabımız Adana. Türkiye'nin üzerinde bulunduğu topraklarda Kuvaterner döneminden döneminde yaşa, yaşanan iklim değişiklikleri bitkilerin yayılış alanları üzerinde etkili olmuştur. Bu dönemde yaygın olan bitki türlerinden bazıları değişen iklim koşullarına ayak uyduramazken bazıları günümüzde asıl yayılış alanlarının dışında dar alanlarda da olsa yaşamlarını devam ettirmektedir. Bu parçada özellikleri verilen bitki türü aşağıdakilerden hangisidir? Endemik bitkiler yalnızca dünyanın bir yerinde yetişen bitkilere endemik bitkiler diyoruz. E, antropojen bozkır e, yarı kurak alanlarda e, ormanların tahrip edilmesiyle oluşan ot formasyonlarına diyoruz. E, psödomaki karışık ormanların tahrip edilmesi sonucu oluşan çalı formasyonlarıydı. E, Garik ise makinin tahribi sonucu oluşan bitki toplulukları. E, cevabımız relikt bitki C şıkkı. Yukarıdaki haritada numaralanmış alanların hangisinde çok düşük sıcaklıklara dayanıklı ve yıl boyunca yeşil kalabilen iğne yapraklı ağaçlara rastlanır? Birinci ve dördüncü bölgeye baktığımızda bu alanların bozkır bitki örtüsü yayılış alanı olduğunu biliyoruz. Kısa boylu ve cılız ot toplulukları mevcut buralarda. beş numaralı alana baktığımızda Akdeniz iklimi bitki örtüsü olan maki yaygın. iki numaralı alanda Karadeniz iklimi karışık ormanları mevcut. Ancak üç numaralı alanda yıl boyunca yeşil kalabilen iğne yapraklı ağaçlara rastlayabiliriz. Cevabımız Ceyhan.
Akdeniz ikliminin karakteristik ağacı olan kızılçamlar sıcaklığa ve kuraklığa dayanıklıdır. Farklı toprak türlerinde hızlı büyüme özelliğine sahiptir. Deniz seviyesinde bin üç yüz bin altı yüz metre yüksekliğe kadar yayılım göstermektedir. Özellikleri verilen ağaç türünün yeryüzünde en geniş yayılış alanı gösterdiği ülke aşağıdakilerden hangisidir? E, şıklara baktığımızda Akdeniz ikliminin en fazla yayılış gösterdiği ülke Türkiye'dir diyebiliriz. Haritada gösterilen K L doğrultusu üzerinde görülen iklim türleri düşünüldüğünde aşağıda verilen bitki türlerinden hangisi bu hat üzerinde görülemez? K noktasına yakın yerlerde bozkır bitki örtüsü görülür. Üzerlik otu, geven ve yavşan otu ise bozkırın, bozkır bitki örtüsünün ot türleridir. L noktasına yakın yerlerde ise Karadeniz iklimi hakimdir. Karaçam da Karadeniz ikliminin bir bitkisidir. Keçi boynuzu ise Akdeniz iklimi olan makinin bir türüdür. Bundan dolayı cevabımız B şıkkı keçi boynuzu. Haritada boyanarak gösterilen alanlarda yetişme ortamı bulunan, bulunan, bulan bitkilerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? E, haritadaki alanlara baktığımızda e, bu alanların çöl alanları olduğunu biliyoruz. Örneğin burası Büyük Sahra Çölü, e, Afrika'nın güneyinde bulunan Kalahari Çölü, e, Avustralya'nın iç kesimlerinde bulunan Victoria Çölü, e, Arabistan çölleri ve Asya'nın ortasındaki Gobi Çölü. E, buraların çöl alanlarını olduğu, çöl alanları olduğunu bildiğimizde de su gereksiniminin az ve kuraklığa dayanıklı olduğunu söyleyebiliriz buradaki bitkiler için. E, bu yüzden cevabımız Denizli seçeneği. onuncu soruya geldiğimizde e, aşağıdaki şekilde bir dağın iki farklı yamacında bulunan bitki örtüleri gösterilmiştir. Buna göre verilen dağın yamaçları arasında bitki örtüsünün bu şekilde farklılık göstermesi yamaçlar arasında aşağıdakilerden hangisinin farklı olmasından kaynaklanmaktadır? E, yamaçlardaki bitki örtüsünün farklılığı e, nemlilik, nem isteğiyle alakalıdır. E, bakının, yükseltinin, toprak, toprağın ve eğimin e, bu konuyla bir alakası yoktur. E, nemlilik ve yağış bu yamaçlardaki e, bitki örtüsü farklılığını etkileyen unsurdur. E, bu yüzden cevabımız Adana. E, İkinci testimizde devam ediyoruz. Nüfusun özellikleri ve önemi. Birinci soru, nüfus artış hızının yüksek olduğu ülkelerde çeşitli sorunlar ortaya çıkmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu sorunlardan biri değildir? E, nüfus artış hızının yüksek olduğu ülkelerde işsizlik oranı artar, e, konut sıkıntısı artar, e, kalkınma hızının yavaş, kalkınma hızı yavaşlar, ekonomik ve sosyal sorunlar yine artar, e, doğal kaynak tüketimi e, azalmaz, aksine çoğalır. E, cevabımız D şıkkı. Aşağıdaki tabloda beş farklı ülkenin nüfus artış ve doğurganlık oranları verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sadece tablodaki verilere, verilere göre çıkarılacak sonuçlardan biri değildir? E, tabloya baktığımızda doğurganlık oranı ve nüfus artış oranının verildiğini görüyoruz. E, doğurganlık oranı ile nüfus artış oranı arasındaki farkın sebebi e, ülkenin göç alması veya göç vermesidir. E, örneğin doğurganlık oranı az olan bir ülkede nüfus artış oranı fazlaysa bu ülkenin e, göç aldığını söyleyebiliriz. E, şıklarımıza baktığımızda en fazla göç alma oranının birinci bölgeye aittir. E, bu doğru. Doğurganlık oranı binde on iken e, nüfus artış oranının binde kırk olduğunu görüyoruz. E, büyük bir fark var. Bundan dolayı en fazla göç alan yer birinci bölgedir. E, B şıkkı iki ve dördüncü bölgede doğan çocuk sayıları aynıdır. E, burada çocuk sayıları hakkında bir bilgi veremeyiz. E, oransal olarak sadece bilgi verebiliriz. Bundan dolayı cevabımız B şıkkı. Diğer şıklara bakarsak en çok dış göç veren ülke dördüncü bölgedir. E, tabloya baktığımızda e, nüfus artış oranı binde on iken doğurganlık oranı binde otuz iki. E, bu ülkenin göç verdiğini söyleyebiliriz. E, beşinci bölgede doğurganlık oranı en azdır. Evet, binde sekiz ile beşinci bölgede doğurganlık oranı en az. E, bir, üç ve beşinci bölgelerde e, bölgeler daha gelişmiştir. E, göç alan bölgelerin daha gelişmiş olduğunu biliyoruz. E, en fazla göç alan ülkelerinde e, birinci, üçüncü ve beşinci olduğunu görebiliyoruz. Doğurganlık oranıyla nüfus artış oranına baktığımızda E seçeneğimiz de doğru, cevap Bursa. Gelişmekte olan ülkelerde ulusal gelir her yıl, her yıl artmasına rağmen kişi başına düşen milli gelir aynı oranda artmamaktadır. Bu durumun ortaya çıkmasında hangileri etkili olmuştur? Tarım ürünlerinin ihracatının artmasının bir alakası yoktur. Ee, ulusal gelirin tek bir sektör, tek bir sektörde yatırıma dönüştürülmesinin de bir alakası yoktur bu durumda. Nüfus artışının yüksek olmasının bir etkisi vardır. Kişi başına düşen milli gelirin artmamasıyla alakalı. Bundan dolayı cevabımız C şıkkı.
Yukarıda verilen nüfus piramidine sahip ülkeyle ilgili olarak aşağıdakilerden, aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? E, nüfus yoğunluğu fazladır. E, nüfus yoğunluğuna ulaşamayız. Nüfus yoğunluğu e, yüz ölçümüyle de alakalı bir kavram olduğu için e, burada verilen ülkenin yüz ölçümünü bilmediğimiz için nüfus yoğunluğuna ulaşamayız. E, doğum ve ölüm oranı yüksektir. Evet, geniş bir taban var. Doğum oranının yüksek olduğunu görebiliyoruz. E, ve yaşlı nüfusunun da az olduğunu görebiliyoruz. Bundan dolayı doğum ve ölüm oranı yüksektir diyebiliriz. Doğal nüfus artış oranı yüksektir. E, sürekli genişleyen bir taban olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı e, nüfus artış oranının da yüksek olduğunu söyleyebiliriz. E, cevabımız iki ve üç D şıkkı. Gelişmiş ülkelerde gerçek nüfus artış oranının fazla olmasında gibi özelliklerden hangileri etkili olmuştur? Doğum ve ölümlerin yanında göçlerle meydana gelen nüfus artışına gerçek nüfus artışı diyoruz. Yani gerçek nüfus artışı e, direkt olarak göçle alakalı bir durum. E, dışarıdan göç almasının etkili olduğunu söyleyebiliriz. E, yaşlı nüfus oranının fazla olmasının herhangi bir etkisi yoktur gerçek nüfus artışı oranında. Aile planlamalarının yaygın olmasının da bir etkisi yoktur. E, cevabımız yalnız bir, Adana. Aşağıdaki haritada seyrek nüfuslanmış bazı alanlar boyalı olarak gösterilmiştir. Boyalı alanlarda nüfusun seyrek olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? E, boyalı alanlara baktığımızda çöl alanları olduğunu görüyoruz. Büyük Sahra Çölü, e, Asya çölleri e, ve Victoria Çölü. E, dolayısıyla cevabın kuraklık olduğunu söyleyebiliriz. Bu alanların çöl alanları olduğunu bilirsek. Yukarıda verilen bölge ve nüfus özelliği açıklamalarından hangisinde ya, yanlışlık yapılmıştır? Ee, bakıyoruz bölgemiz ekvator ve çevresi, nüfus özelliği sıcaklık ve nemin fazla olmasından dolayı sık nüfuslanmıştır. Ee, yanlış, sık değil seyrek nüfuslanmıştır. Sıcaklık ve nem çok fazla olduğu için birinci şıkkımız yanlış. Ee, Batı Avrupa sanayinin gelişmesine bağlı olarak yoğun nüfuslanmıştır. Doğru. Ee, bölge Kanada'nın kuzeyi, nüfus özelliği refah seviyesinin refah seviyesi yüksek olan bir ülke olduğu için sık nüfuslanmıştır. E, yanlış, soğuk ve çok karasal olduğu için Kanada seyrek nüfuslanmış bir ülkedir. E, bundan dolayı birinci ve üçüncü özelliklerde yanlışlık yapılmıştır. E şıkkı diyoruz.
Aşağıdaki tabloda beş farklı ülkeye ait doğal artış oranları ile gerçek artış oranları verilmiştir. Buna göre verilen ülkelerden hangisinin gelişmişlik seviyesi diğerlerine göre yüksektir? E, göç alan ülkelerin gelişmişlik seviyesinin daha yüksek olduğunu biliyoruz. E, ülkelere baktığımızda e, doğal artış oranı gerçek artış oranından fazla olan ülkeler e, göç veren ülkelerdir. E, birinci, ikinci, üçüncü ve beşinci ülkelere baktığımızda e, doğal artış oranlarının, yani doğum ve ölüm ile artan nüfusun e, gerçek artış oranından daha fazla olduğunu görüyoruz ve dolayısıyla bunlar göç veren ülkeler. E, dördüncü ülkeye baktığımızda ise göç alan bir ülke olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı gelişmişlik seviyesi en yüksek olan ülke dört numaralı ülke. Doğal nüfus artışının fazla, kalkınma hızının düşük olduğu bir ülkede aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır? E, aile planlaması uygulamaları yaygınlaştırılmalı, doğru. E, sanayi yatırımları arttırılmalı, nüfus artış hızını düşürücü politikalar uygulanmalı, kadının iş hayatına girmesi teşvik edilmeli. Bu şıklar doğruyken evlenme yaşının düşürülmesi kesinlikle yanlış. Cevap Bursa. Aşağıdaki grafikte bin dokuz yüz elli iki bin elli yılları arasında dünyada dünya nüfus artış oranları gösterilmiştir. Grafik incelendiğinde sonuçlardan hangilerine ulaşılamaz? iki bin elli yılındaki nüfus miktarı iki bin dokuz yüz yetmiş yılına göre daha az olacaktır. Bunu söyleyemeyiz çünkü nüfus artış hızının sıfırın altına düşmesi lazım bunu söyleyebilmemiz için. Nüfus artış hızı azalıyor ancak nüfus azalıyor diyemeyiz. Nüfusun azalması için artış hızının sıfırın altına düşmesi lazım. Buna ulaşamayız. En fazla artış oranı bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz yetmiş yılları arasında yaşanmıştır. E, grafiğe baktığımızda bunu görebiliyoruz. Dolayısıyla buna ulaşabiliriz. E, bin dokuz yüz seksen yılından sonra dünya nüfusu sürekli olarak azalma göstermiştir. E, yanlış. bin dokuz yüz seksen yılından sonra dünya nüfusu değil, nüfusun artış hızı azalma göstermiştir. E, nüfus yine de artmaya devam etmiştir. E, artış hızı azalsa da. E, birinci ve üçüncü sonuçlara ulaşamayız. Cevabımız Edirne. Aşağıdaki nüfus piramitlerinden hangisi belirli bir süreçte düşük olan doğum oranlarının sonradan artış gösterdiği ülkelere aittir? E, D ve E şıkkına baktığımızda e, doğum oranlarının düzenli ve sürekli olarak artış gösterdiğini görüyoruz. D ve E şıkkını eliyoruz. A şıkkında ise daha Stabil, daha dengeli bir artış olduğunu görüyoruz. A şıkkında eliyoruz. B şıkkında ise doğum oranları çok yüksekken birden azaldığını görüyoruz. C şıkkında ise buralar şu bölgede düşük doğum oranları varken birden artış gösterdiğini görebiliyoruz. Cevabımız Ceyhan.